Evet, <clears throat> şimdi özdeş lambalarla kurulu şekildeki elektrik devresinde güç soruluyor. K lambasının gücü L'nin kaç katıdır? Güç dediğimiz şey P eşittir I çarpı V'dir. Burada değiştirip mesela V yerine I çarpı R yazıp gücü I kare çarpı R olarak da düşünebiliriz. Veya çevirirdik. I yerine V bölü R yazardık. Gücü V kare bölü R olarak da düşünebiliriz. Bu üçlü aynı şeydir. Aynı şekilde yürür. Devremize baktığımda akımdan gitmeyi tercih edersem ben şunu bulacağım. I kare çarpı R üzerinden güçleri bulmaya çalışacağım. Devrenin şu kısmından I kadarlık akım geçiyorsa dirençle ters orantılı olduğu için buradan 2i kadarlık akım geçecek ve birleşimi buradan 3i kadarlık akım oluşturacaktır. Şimdi buradan geçen akım bulabilmek için şuradaki dirençleri birleştirmem lazım. R, R, 2R yapar. Bakın orası 2R yapar. Ona paralel bir şekilde burada aşağıda bir R vardır. Sonra seri olarak bir R de burada mevcuttur. Şu şekilde alırsam. Şimdi bunu birleştirmeye devam edersem şu ikisi 2R yere 2R bölü 3 yapar. Eşdeğeri. R ile de seridir. Payda eşitlersek toplarsak 5R bölü 3 yapar. Yani direnç olarak şu kısmın eşdeğer direnci 5R bölü 3'tür. Şu kısımdaki K lambası ise R'dir. 5R bölü 3 ile R kaç katıdır acaba diye düşünürsem bunu 3 ile çarparsam bunu da 3 ile çarparsam 5R'ye 3R yapar. Çok güzel. Buradan mesela 3i akım geçtiğini söylediğimiz için o zaman buradan da 5i akım geçecektir. Yani buradan I akımı geçiyor, buradan 5i akım geçiyor. Karesiyle orantılı olduğu için 25 katı olacak şekilde karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Gücü iyi günler dilerim.